Sayın Kurt, duyduk ki bizden şehrimiz için geçen son yirmi yılın hesabını soruyormuşsunuz. Birazdan izleyeceğiniz videoda sorunuzun cevabını alacağınızı umuyorum. Şimdi biz de sizden Odunpazarımız için boşa geçen son on yılın ve Eskişehir'imiz için heba ettiğiniz son yirmi beş yılın hesabını soruyoruz ve cevabınızı da sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet, Büyükşehir Belediye Başkanınızla birlikte oturun, arkanıza yaslanın ve bir şehire nasıl hizmet edilmesi gerektiğini izleyin, öğrenin. Ufkunuzun açılması, vizyonunuzun artması dileğiyle.
Yunus Emre'nin, Nasrettin Hoca'nın şehri Eskişehir. Nice gönül sultanının şehri Eskişehir.
Yol medeniyettir düşüncesiyle Eskişehir'i birçok yeniliğe kavuşturduk. Toplam iki bin beş yüz seksen üç kilometre asfalt çalışması gerçekleştirdiğimiz şehre trafiği rahatlatmak için tam yirmi dört köprülü viyadük kazandırıldı. on yedi kaza kara noktası otuz kilometrede tek yol iyileştirme çalışması yapıldı. Toplam yüz kırk yedi kilometre otokorkuluğu da Eskişehir'e kazandırılan hizmetler arasında yer aldı. TOKİ ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ortak protokolüyle hayata geçen ve akıllı bina teknolojisine sahip olan Emniyet Müdürlüğü binası. Türkiye'nin alanındaki en modern binalarından sayılan yapı, tam kırk bin metrekarelik alan üzerine kurulu olup otuz beş milyon T L maliyetle inşa edilmiştir. Gösterişli mimarisiyle dikkat çeken yapılardan biri de Adalet Sarayı binası. Yapımı iki bin sekiz yılında tamamlanan Eskişehir Adalet Sarayı kırk bin altı yüz yetmiş iki metrekarelik alan üzerine kuruldu. Eskişehir Vergi Dairesi Başkanlığı'nın yeni hizmet binasının yapımıyla şehirde bulunan iki Eylül, Battalgazi, Yunus Emre vergi daireleri tek çatı altında toplandı. Modern mimarisiyle göz dolduran bina on yedi milyon iki yüz yetmiş altı bin T L'ye mal oldu. Eskişehir'de sağlık hizmetleri için iki bin iki yılından bu yana gerçekleştirilen yatırım bedeli tam kırk üç milyon üç yüz on bir bin altı yüz on beş T L olarak kayıtlara geçti. Yapılan en büyük hizmetlerin başında Türkiye'nin alanında en büyüğü olma payesini kazanan doksan üniteye sahip Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi geldi.
TOKİ konutları şehrin dört bir yanında yükseldi. Vadişehir'de iki bin dört yüz on dört, Aşağı Söğütönü'nde bin iki yüz altmış beş, Şeker Mahallesi'nde altı yüz kırk dört, toplam dokuz bin yüz elli altı konutu Eskişehirli vatandaşlarımıza sıcak bir yuva yaptı. Marka projeler arasında yer alan ve mesafeleri yakın eden hızlı tren çalışmaları kapsamında yedi yüz kırk milyon euroluk yatırım yapıldı. Yeni peronlarıyla ve trenleriyle Eskişehir artık Ankara'ya, İstanbul'a ve Konya'ya daha da yakın. Hatboyu projesi, şehrin merkezinde toplam bir nokta dört kilometre uzunluğunda ve yirmi üç metre genişliğinde olan toplam otuz bin metrekare alan üzerinde tamamlanan projeyi Eskişehir halkının beğenisine sunduk. Demiryolunda her yeniliğin öncüsü Eskişehir'e yüz milyon lira maliyetle benzerleri sadece gelişmiş Avrupa ülkelerinde görülen modern bir lojistik merkezi inşa ettik. Önemli bir kavşak noktasında yer alan Hasan Bey Lojistik Merkezi bir nokta dört milyon ton taşıma kapasitesine sahip. sekiz yüz yatak kapasitesine sahip Yunus Emre Devlet Hastanesi ile sağlıkta tek çatıda birleşme projesi gerçeğe dönüştü ve Eskişehir dev bir yatırımın daha beşiği oldu. beş bin metrekare alana sahip olan Yenikent Spor Salonu'nda sağlıklı bir neslin yetişmesi için gerekli altyapı çalışmaları tamamlandı. bin seyirci kapasitesine sahip olan Olimpik Yüzme Havuzu'nu Eskişehir'e kazandırdı. Oğuz Türklerinin bilgesi Dede Korkut'un adını taşıyan park, elli dört dönümlük arazinin üzerine kurulan ve adeta şehre nefes aldıran bir proje oldu. Koşu parkurundan çocuk oyun alanlarına, piknik alanlarından dinlenme köşelerine kadar birçok ince detayın düşünüldüğü parkın ortasına inşa edilen Dede Korkut Anıt Duvarı da adeta tarihin sayfalarını aralayan bir yapıt niteliği taşıyor. Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı'nın çalışmalarıyla şehirde geçmiş ve geleceğin arasına sağlam köprüler inşa ettik. Eskişehir'in tarihi kucaklayan sokak ve camileri restorasyon çalışmalarıyla aslına uygun şekilde ihtişamını tekrar kazandı.
Evliyalar Diyarı Seyit Gazi ilçesinde yer alan Sücaattin Veli Külliyesi, kalıcı eserler kapsamında gerçekleştirilen restorasyon çalışmalarının ardından hayranlık uyandıran bir görünüm kazandı. Türk ve İslam dünyasında bilim dünyasına liderlik edecek bireyler yetiştirmeyi amaçlayan Bilim, Kültür ve Sanat Merkezi Eskişehir için ayrı bir önem taşıyor. seksen bin metrekarelik bir alan üzerine kurulu olan merkez, Eskişehir Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı'nın faaliyetleri kapsamında kalıcı eser olarak tasarlandı. İçerisinde Bilim Tarihi Müzesi'nden Dijital Kütüphaneye, Bilgi Dünyası Salonu'ndan Musiki Tarihi Salonu'na kadar ülkenin bilim ve sanatına katkı sağlayacak yüzlerce donanım yer alıyor. Türk dünyasına ait eserlerin minyatürlerinin sergilendiği Es Minyatür Parkı, Eskişehir'in en etkileyici yerlerinden biri olarak dikkat çekiyor. Açık hava müzesi şeklinde projelendirilen parkta, Türk coğrafyasının farklı bölgelerinden otuz iki adet göz alıcı şaheser yer alıyor. elli altı bin dört yüz metrekarelik alana yapılacak olan proje, şehrin sosyalleşmesi adına önemli bir adım olacak. Yeşil alanlar, sosyal hizmet yapıları, sekiz yüz araçlık otopark, rekreasyon alanları Millet Bahçesi'ndeki unsurlar arasında yer alıyor. Projenin bitimiyle Millet Bahçesi bir yandan da adeta bir çiçek cenneti olacak. Çok sayıda endemik bitki ve çiçek parkın dört bir yanını süsleyecek. Eskişehir'in sembol okullarından biri olan Süleyman Çakır Lisesi'ni yeni baştan inşa ettik. Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı ile Kızılay'ın imzaladığı protokol kapsamında Türkiye'nin en büyük gençlik kampları arasında yer alan Hasırca Gençlik Kampı, tadilatının tamamlanmasının ardından yeniden hizmete girdi. Eskişehir'in en iyi projelerinden biri Eskişehir Yeni Atatürk Stadyumunu halkımızla buluşturdu. Eskişehirspor'un yeni yuvası olan bu stadyum otuz dört bin dokuz yüz otuz kişilik kapasiteye sahip olup UEFA standartlarına uygun olarak inşa edildi. Kamu özel işbirliği modelinin en güzel örneklerinden biri Eskişehir Şehir Hastanesi. üç yüz kırk bir bin iki yüz seksen yedi metrekarelik alana sahip dev yatırım projesi bir milyar altı yüz yetmiş sekiz milyon liralık devasa bütçesiyle bölgenin sayılı hastaneleri arasında yer alıyor. Kamu hastanesi statüsünde vatandaşlara ücretsiz sağlık hizmeti verecek olan hastanede iki yüz elli dört poliklinik, otuz beş ameliyathane ve yüz otuz bir yoğun bakım ünitesi yer alıyor. Bunun yanında iki bin iki yüz sekiz araçlık otoparkın yanı sıra helikopter pisti ve ücretsiz vale servisi de yer alıyor. Proje, dünya standartlarındaki ileri teknolojili medikal ekipmanlarıyla bölgenin sayılı hastaneleri arasında yer alıyor ve Eskişehir'i sağlık merkezi haline getiriyor.
Yaparsa yine AK Parti yapar diyerek milletimizin takdirine sunuyoruz.